Bundan bir anlaşamadık.
Teyze, eşini dövmüşsün.
Ben de
Ta Maraş'a kadar duyduk biz senin ününü.
ya ben işte saldırdım öyle.
Hı.
Ben yani saldırdığıma da pişman olayım şimdi. 100 kere pişmanım. Yani gene de ellemeyeceğim, gene de ellemiyor diyeceğim ama oldu ya, olmadığında tabii olduğunu istemiyorum ama yani pişmanım ama bir kere oldu yani.
Geldiğinde barışır mısın peki?
Ben ya barışsak işte ben bunun yüzüne nasıl bakacağım?
Gelirse barışır mısın?
İşte yani olmuyor ya. De işte gene de bu adam bana bakmaz ki.
Hmm.
Yani adam bakmaz, bana adam bakmaz.
Bakmadığı için mi dövdün?
Bakma işte beni koyuyor. Anlayacağın koyuyor. Sen git plan baksın, pişman baksın diyor. Ben bakmam diyor yani. Yani konuştu bu. Öyle diye şimdi biz de biz işimiz attı, biz de böyle. Yani gene dellemiyorduk, yine dellemiyorduk yani.
Hmm.
Yine dellemiyorduk. Can.
Hayırlısı.
Hayırlısı inşallah.